Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor ama Fredbear'a yakalanırsam video biter. Evet, bu sefer böyle yapacağız. Fredbear'a yakalandığım zaman video bitecek. Baştaki yakalanma sayılmaz. Tabii ki. Camdan o mecbur orada. Ama sonrası bilmiyorum. Act 1'i bitirebilirim ama Act 2 şüpheli. Act 3 zaten şüpheli. İnşallah yine Act 3'e falan gelirim. Gelirsem güzel olur. Bu arada Discord sunucusu açtım. Linki yorumlarda. Bu sayılmaz. Bu sayılmaz. Discord sunucusu açtım. Linki yorumlarda. Oradan katılmak isterseniz katılabilirsiniz. Nerede? Nerede? Allah'ım ya Rabbim. Abi nasıl yapacağız orayı ya? Bismillah. Oh. Oh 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 oh.
Hey.
Şimdi ne yapacağız asıl? Oh.
Hey.
Oo. Ben korkuyorum abi. Video kısa olmasın diye. Ama olay o zaten. Hani. Tamam artık.
Ayak sesini duydum.
Hey.
Oo! Abi ben ebelene nereye kadar ya? Onu bu sandalyeyle parçalamak istiyorum. İyi. Ya arası kırıkmış. Onu ona atmak.
Hey.
Aa!
Hey.
Bekle sen.
Hey.
Aa! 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 <laughs> Geldi. Bu sayılmaz ki. Aa! Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber.
Hey.
Oo.
Hey.
Oo. O eve giden şu an. Aa! <laughs> Gelme.
Hey.
Ne yapacaksın ki? Gelemezsin buraya. Aa! Ağlama.
Hey.
Ağlama.
Hey.
Oo!
Hey.
Man. Bismillah.
Hey.
Oğlum nerede? Aa!
Hey.
Of. Abi ben korkuyorum şu anda. Görebiliyor mu diye bakıyorum. Oğlum nerede?
Hey.
Eleman yok he. Eleman ciddili yok. Abi neredesin?
Hey.
Abi yok abi. Abi gitti abi. Abi kaçırdılar mı? Şu anda ne olduğunu anlam vermek istiyorum. Fredbear yok yani. Vallahi yok ettik adamı. Yanlışlıkla. Burada ölmek istemiyorum. Allah'ım lütfen hiç denk gelmesin. En azından Act 2. Öldüğüm an yok artık yani. Yani yok artık derken video patates olacak. Kapatacağım çünkü videoya. Hani düz mantık. Bir de oyun. Bak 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 bak. Allah'ım sana sığınıyorum. Sert attım biraz. Gülle fırlattım gibi oldu.
Kanka nerede sandalye? Heh. Buradan çıkılıyor. Evet galiba yani. Bak ya. Sen de git kanka. Şimdi oraya gidersem hallediyorum. Burada sondaki yakalanma da sayılmaz. Bu abiye yakalanırsam ayrı. Bu arada dediğim gibi Discord sunucusu açtım. Linkini yorumlara koyacağım. Oradan girmek isteyen girer. Buna sayılmaz mesela. Bu sayılmaz abi. Bu sayılmaz. Neyse Act 2'de yakalanma ihtimalim aşırı yüksek. Normal bitiremem oyunu. Arkadaşlar oyunu normal biter mi bilmiyorum. Yorumlara yazarsınız hani speedrun yaptığımdaki gibi yollarla ölmeden bitirmeyi deneyeyim mi yoksa normal bugsız mı? Bugsız olursa zor. Ama bu sayıl. Bitti arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay. Video patates oldu.